Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hoverboard'a nasıl bilindiğini göstereceğim. Hoverboard benim doğum günü hediyemdi. Ama doğum günüm çok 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 geride. Ama YouTube kanalı açamadığım için hoverboard size gösterememiştim. Şimdi sizlerle birlikte hoverboard'ı göstereceğim. Burada arkadaşlar, burada açma düğmesi ve kapatma düğmesi. Burada da şarj yeri var. Oradan şarj alıyor. Şimdi açma düğmesine basıyorum. Zaten böyle dursa da kendisi düzeltiyor. Bakın. Kendini düzeltebiliyor. Korkmayın, ben biraz korkuyorum binmeye. Burada ışıklar yanınca ve burada ikisi de böyle olunca rahatlıkla binebiliyorsunuz. Ay. Evet arkadaşlar. Öne gitmek istediğinizde öne doğru basıyorsunuz. Topunuzu kaldırmıyorsunuz. Kendini öne çekmiyorsunuz. Sadece öne bassanız yeterli. Bakın kendiliğinden gidebiliyor. Geriye gitmek istiyorsanız sadece geriye basmanız yeterli ve gidebiliyorsunuz. Dönmek istediğinizde dönmek için dönebiliyorsunuz. Diğer tarafa dönmek istediğinizde diğer ayağınıza basıp dönebiliyorsunuz. İnmek istediğinizde önden değil arkadan inmeniz gerekiyor. Hangi ayakta başlarsanız o ayakta inerseniz daha güzel olabilir. Sonra açma kapama düğmesine yeniden basıyorum. Ve bundan daha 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 kolay kapatabiliyorsunuz. Ayda bir kez ayda bir kez şarj olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanal, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.